Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Ziraat Bankası kredi kartı limit yükseltme. Ziraat Mobil'den kredi kartı limit arttırma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Öncelikle Ziraat Mobil uygulamamıza giriş yaptık. Kredi kartı limitimizi
yükseltme işlemi yapacağız.
En alt sağ köşede menü yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra kartlarım ve kredi kartlarım. Açılan sayfada kredi kartımız Bankkart Gold Mastercard. Kartımızın üzerine tıklıyoruz. Kart bilgilerimiz çıktı. Kart hareketleri, limit güncelleme. Limit güncelleme yazan yere geliyoruz. Talep edilen limiti gireceğiz. Bankamız onay verdiği sürece talep ettiğimiz limit gerçekleşecek. on beş bin T L'yi on altı bin T L yazıyoruz. Daha fazla da yazabilirsiniz. Aylık geliri giriyoruz. yirmi üç bin. En sonda devam seçeneğine tıklıyoruz. Devam seçeneğine tıkladıktan sonra kişisel verilerin korunması hakkında bilgilendirme metnini okudum, anladım, tik attık. Tamam dedik. Limit güncelleme gerçekleştireceğiniz işlemlerinizin detaylarını kontrol edip işleminizi onaylayınız. Talep edilen limit on altı bin T L. Onaylıyor musun? Onayla seçeneği. Limit güncelleme başvurunuz alınmıştır. Takip numarası internet şube Ziraat Mobil bankkart nokta com nokta tr'den bu numarayla takip edebilirsiniz. Ana sayfaya dön diyoruz. Tekrar kartlarım, kredi kartlarım ve kartımızın limitine bakıyoruz. Limitimiz on altı bin T L olarak güncellenmiş bulunmakta. Bu şekilde arkadaşlar limitinizi arttırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.